Ee, gördüğüm kadarıyla sektörden olmayan insanlar var, genç arkadaşlarımız var. Nispeten ben de genç olsam da. Ee, o yüzden biraz hikayemizi, yani şu an ne yaptığımız ve ne yapacağımızı sunumla aktaracağım ama başlamadan önce nereden geldik onu aktarmak, belki bazı noktalar, bazı enstantaneler yakalanabilir e, diye aktarmak, aktarmayı düşündüm ben e, katılımcı kitlesini gördükten sonra. Samet Yıldırım, elektrik elektronik mühendisiyim. Ee, biz, bizim aslında sürecimiz şöyle başladı. Çocukluktan geleyim. Ee, ben çok semt pazarlarında ürün satmış biriyim. Sonrasında iki bin on dört yılında ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğine girdim. Bölümle birlikte e, aslında enerji sektöründe çok büyük bir dönüşüm olduğunu gördük. Bu dönüşüm nedir? İşte akıllı şebekeler, e, piyasa tarafında çok fazla gelişmeler vardı. Dağıtık üretim, depolama, bunlar aslında sektörü çok fazla değiştirecek ve buradan bir şeyler çıkarabiliriz mantığıyla ortağım, dönem arkadaşım Enes'le birlikte iki bin on dokuz yılında Solaris'i kurduk. SolarVis, sürdürülebilir enerji sektöründe satış süreçlerini dijitalleştiriyor. Ee, dilerseniz yayınımıza başlayabiliriz. Erdem, lütfen. Sunumda bizim perspektifimizde enerji sektöründe nasıl bir dönüşüm var? Sürdürülebilir enerji dönüşümü ne demek? Öncelikle bunu aktarmak. Sonrasında burada gördüğümüz problemleri biz Solaris olarak bunlara nasıl bir çözüm getiriyoruz? İşte ürünümüzü, e, buradaki faydalarımızı ve vizyonumuzu aktardığım bir e, şekilde ilerlemek istiyorum. Sonraki slayda geçebiliriz. Burada çok görünmüyor ama arkada bir Avrupa haritası var ya da ben göremiyorum belki. Ee, yazılarda da biraz kayma var. Niye öyle olmuş anlayamadım. Ee, devam edeyim ben. Kendim aktarmaya çalışayım. Şimdi şöyle, e, ısı pompalarından çok fazla bahsettik. Bizim perspektifimizde e, enerji sektöründe şöyle bir dönüşüm söz konusu. Bir kere üretim tarafında daha dağıtık bir üretim mekanizması geldi, geliyor. Yani e, eskiden e, Türkiye özelinde düşündüğümüzde doğuda üret, batıda tüket gibi bir mekanizma söz, söz konusuyken artık hem çatılarda hem de arazilerde üretim yapılarak şebekeye verildiği bir e, yapı gelmiş durumda. Tüketim tarafındaysa gün içinde değinildi yine bir elektrifikasyon trendi var. E, bu elektrifikasyonun kastımız e, evdeki e, ısıtmanın elektrikle sağlanması ısı pompaları vasıtasıyla ya da arabanın petrolle enerjisinin alınması yerine e, elektrikle enerjisinin alınması ve bu elektriğin dengelenmesi adına depolama, depolama sistemlerinin kullanılması durumu söz konusu.
Bu perspektifte baktığımız zaman özellikle Almanya'nın liderlik ettiği şöyle bir süreç var bizim gördüğümüz. Ee, özellikle çok fazla ev tipi güneş enerji santralleri kurulduğu durumda e, ki Almanya'da, Hollanda'da, Avusturya'da bunlar çok fazla kuruldu. Ee, pazar, pazarda daha çok yer olsa da yani yüz evden e, on beşinde halihazırda kuru, kurulum varken Almanya'da seksen beşlik bir pazar varken yine de bu on beşini yönetmek kolay bir mevzu değil şebeke operatörü perspektifinde. Dolayısıyla şebeke operatörleri burada ya bu üretimi tüket ya da depola gibi bir yaklaşıma, bir regülasyonu, e, geçiyorlar. İşte bunun, bunun yansıması da, e, elektriği daha pahalıya satıp daha ucuz alma gibi bir duruma getiriyor. Bir öncekine gelelim Erdem. Heh, buradayız, evet. Şimdi daha iyi oldu, teşekkür ederim. Ee, dolayısıyla yani güneşten üretilen elektriği tekil düşünmemek gerekiyor. Buradaki üretilen elektriği ya tüketmeniz ya da depolamanız gerekiyor ki daha feasible olsun, daha mantıklı bir yatırım olsun. Ee, o sebeple Avrupa'daki, e, tüketiciler bu trende geçmiş durumdalar ve, e, özellikle Almanya'da, e, güneşin yanında ısı pompaları, elektrikli şar-, şarj istasyonları ve batarya talebinde bulunuyorlar. Bunu yapan kurulum firmaları da sadece, e, güneş enerji santrali kurulumu yapmıyor. E, bu bütüncül çözümü sunmaya geçiyorlar. Bazıları geçti. Yani pazarda böyle bir dönüşüm var. E, bu dönüşümü, bu dönüşüme liderlik edecek olan, etmekte olan bazı firmalar var. İşte Ersin Bey çıktı, kurumsal E P C dediğimiz kategoride ya da orta ölçekli ve yerel, e, firmalar bu dönüşüme liderlik ediyor. Lütfen Erdem. Ee, bu firmalar, e, bizim gördüğümüz bazı problemler yaşıyorlar. Ee, sürdürülebilir enerji sektörü aslında evler, evler için düşündüğümüzde çok arada kalan bir sistem oluyor. Yani şebeke ölçeğinde, e, bir sistem düşündüğünüz zaman, bir termik santral düşündüğümüz zaman örneğin termik santral yaptırmak istiyor bir firma. Bunun için E P C teklifi alacak, anahtar teslim kurulum teklifi alacak. Bu kurulum teklifini almak çok uzun sürüyor. Ee, ya da mesela şebeke ölçeğinde bir güneş enerji santrali kurulacak. Onda bir firma gidip bir hafta çalışabiliyor bu teklif verebilmek için. Fakat bu işlerin, işlerden kazanılan paralar yüksek olduğu için bir hafta göze gelen bir süreç olmuyor. Ev tarafındaysa böyle yüklü alımları işte evdeki beyaz eşyalarda görüyoruz. Onlar da ürünleşmiş süreçler. Ya, fakat sürdürülebilir enerji ne, e, şebeke ölçeğindeki santraller kadar kompleks ne de, e, buzdolabı satmak kadar kolay durumda. E, ve bu firmaların tekliflendirme sürecini çok zorlaştırıyor. Yani şebeke ölçeği dinamiğiyle bu işi yapamıyor oluyorsunuz. Çok fazla saha ziyareti gerekiyor. Her bir teklife çalışmak gerekiyor. Terzi işi çözüm gerekti-, gerektiriyor. Bunlar da aslında maliyeti yükseltiyor ve aynı zamanda firmanın satış potansiyelini de düşürmüş oluyor. Aynı sürede, aynı sürede daha az müşteriyi kapsayabiliyor, daha az satış yapabiliyor.
Ve aynı zamanda işte, e, kurumsal firmalar perspektifinde baktığımız zaman, e, özellikle bayi yapısını koyduğumuz zaman bir standartizasyon gerekiyor. Yani farklı bayiler arasında çalışırken bu bayilerin aynı mekanizmayla, aynı yoğurt yiyiş biçimiyle ilerleyebilmesi, e, gerekiyor. Bu, e, mevcut akışta çok mümkün bir olay değil. Diğer bir konuysa mühendise bağımlılık. Umarım burada benim dışında işte sunum yapanlar dışında mühendis yoktur. Şimdi bu mühendise bağımlılık şöyle, e, bir teklif sürecinde mühendise çok bağımlı olduğunuz zaman bu mühendisin hem birim maliyeti çok yüksek hem de firmanın riski çok yükselmiş oluyor. E, ve bu da firma perspektifinde bir problem yaratıyor. Bizim buraya yönelik sunduğumuz çözümlere geçelim. Biz aslında Solaris olarak ürettiğimiz ürünlerle, e, firmaların müşterilerinin maliyetini düşürüp satışlarını artırmak ve büyümelerine yardımcı olmaya, e, çalışıyoruz. E, teklif süresini bir kere düşürüyoruz. iki saat, minimum iki üç saat süren süreci beş dakika gibi bir sürece indiriyoruz. E, sunduğumuz takım bayi yönetimi, e, gibi özelliklerle ya da e, sektörde C R M, E R P, e, olarak tanımlanan özelliklerle firmaların süreçlerini kolaylaştırıyoruz. E, bu sayede firmanın büyümesine aracılık etmiş oluyoruz. İşi mühendis odaklı bir olaydan satış odaklı bir mekanizmaya, e, getirmiş oluyoruz. Ürünümüzden bazı görseller var. Şimdi demoyu yapacağız ama bir önden görmüş olursunuz. Ee, ne yapıyoruz biz? Bizim
Şey, çok özür diliyorum, sözünüzü kestim de kısa bir soru soracağım bir önceki slayta dair.
Lütfen.
Ee, özellikle Solaris'in e, sürdürülebilir enerjiye dokunan tüm paydaşları birbirine bağlayan bir e, yapı olduğunu söyleyebiliriz. Hani en önemli e, kaynaklardan birisi de finansman. E, bu konuda nasıl kolaylıklar sağlanıyor onu merak ettim, onu sormak istedim.
Ee, geleyim birkaç slide sonra geleceğim, olur mu Gizem?
Tamam.
Ee, orada değineceğim. Üründen bazı görseller var. Üç boyutlu tasarımı kolaylaştırıyoruz. Ee, otomatik yerleşim yaptırabiliyoruz. Ve bunlar aslında bir konum seçildiği zaman hızlı bir şekilde üç boyutlu modelleme yapılıp o konuma panel yerleştirilip o panel, panelin datasheet'teki bilgileri doğrultusunda ve o konumdaki güneşlenme verileri doğrultusunda ve o enlem boylamda bir üretim analizi yapıyoruz. Bunu hızlı bir şekilde lokal mevzuata entegre ediyoruz ve sonrasında teklif sürecine geçilmiş oluyor. Ee, birazdan da yapıyor olacağız. Bir sonraki aşamaya gelelim. Ee, fizibilite sonuçlarını yine çıkarıyoruz. O projeye özel bir fizibilite çalışması yapılmış oluyor aslında. Pardon, geçelim. Ee, bu şekilde bir rapor ve teklif çıkarılabiliyor. Bunu kurum firmaları özelinde özelleştirebiliyoruz. Her firma kendi rapor formatını çıkarabiliyor. Her firmanın kendi malzeme veri tabanı oluyor. Ee, yani burada her firma kendi maliyetleriyle, kendi malzemeleriyle bu teklifleri oluşturabiliyor.
E, takım bayi yönetiminden bahsetmiştim. Bunun amacı da aslında e, lokalde iş yapacak e, bayilerin ve e, merkezdeki takımın bu süreçte daha aktif rol almasını sağlıyoruz. Oradaki iletişimi kolaylaştırıyoruz. E, vizyon, e, ne yapmak istiyoruz? Biraz nereden geldiğimizi aktardım, ne olduğumuzu aktardım. Bundan sonra nereye gidiyoruz onu aktarmak isterim sizlere. Biz aslında güneş enerjisi tarafında ürettiğimiz çözümün yanına ısı pompası ve e, pil, batarya entegrasyonunu yaptık ve bundan sonraki süreçte elektrikli şarj istasyonu tarafına ve sürdürülebilir enerjinin diğer elementlerine dokunmak istiyoruz. Diğer bir nokta ise Gizem soruna geleceğim. Aslında Solaris'i salt bir yazılım olarak değil, bütün sektörün entegre olabileceği bir platform hayaliyle tasarlıyoruz. Bundan kastımız şu, e, sektöre malzeme veren firmaların gelip malzemesini konumlayabildiği ve E P C'lerle ilişkisini yürü-, yürütebildiği, bankanın kredisini satabildiği, sigorta şirketinin bu süreçteki riskleri sigortalayabildiği, kendi sigortasını satabildiği bir mekanizma, e, hayaliyle Solaris'i, e, tasarlıyoruz. Bu yolda ilerliyoruz. Aslında, e, sürdürülebilir enerji sektörü çok, e, karmaşık, bir sürü oyuncu var. Biz aslında bu süreci standartlaştırıp bu işi buzdolabı satmak kadar kolaylaştırma ve diğer oyuncuları bu yola dahil etme sürecindeyiz. Çalıştığımız firmalar Türkiye'nin saygın kurumlarıyla çalışıyoruz. Ee, bize güç veriyor bu, e, firmalarla çalışıyor olmamız. E, gelişiyoruz firmalarımız sayesinde. E, şu anda, e, daha çok büyük, yüksek oranda Türkiye çapında bir firma olsak da önümüzde bir Intersolar fuarı var. E, ki Avrupa'nın en büyük güneş enerji fuarıdır. E, on dokuz Haziran'da olacak. Orada sunacağımız ürünlerle birlikte aslında fuar sonrasında Avrupa pazarına odaklanmak istiyoruz. E, bitirebiliriz Erdem istersen. E, bu yolculuğumuzda şöyle bir şey yapabiliriz birlikte, e, şunu geliştirebiliriz dediğiniz herhangi bir noktayla ilgili her zaman konuşabiliriz.